Merhabalar. Bugün size değişik bir oyuncak tanıtacağım. Bu oyuncağın adı Garaj. Ee, bu oyuncak bize İngiltere'den geldi. Çok uzaklardan geldi. Ee, biraz uğraştırmalı oldu gelmesi ama e, babamız sağ olsun getirmeyi başarabildi. Yaklaşık üç yıldır bizle bu oyuncak. iki iki üç yıl arası bizde. Bayağı eski yani. Bu oyuncak kaç kısımdan oluşuyor? Önce bunu, ona bakalım. Yanılmıyorsam sekiz ya da dokuz kısımdan oluşuyordu galiba, sekizdi. Ee, şöyle kısımları hemen anlatayım. Şöyle bir asansör kısmı var. Bu çıkıyor monte şurasıyla birlikte buraya oturuyor. Bu asansör kısmının oturduğu mavi gövde var. Mavi gövdenin üstünde yeşil gövde var. Şu park işareti var. Şu asansörü biraz daha dikkatli inceleyelim. Burada ışıklar yanıyor. İşte pilini takarsanız kırmızı, sadece ışık yanıyor. Başka bir görseli yok. Şurası asansörün çıkışı. Garaj kapısı açılıyor. Şurası asansörün çıkı-, çıkış mekanizması. Buradan asansör ikinci kata çıkıyor. Aşağı iniyor. İkinci kata çıkıyor. Üstünde de helikopter pisti var. Diğer aksamları nedir? Şöyle bir kırmızı rampa var. Rampanın bu da çıkıyor. Ee, şu altında yıkama yeri var. Arabanızı buradan şuradan yıkıyorsunuz. Şöyle geçiyor araba, yıkıyor. Ee, şurada iki tane sütun var. Bunlar da çıkıyor. Ve şurada kriko var. Böyle arabayı kaldırıp altından tamir ediliyor. Ayrıca bu asansörün üstünde benzin doldurma ve hava var. Tekerlek havası. Asansörün çalışma tuşu da burada. Tabii şu an içinde pil ol-, olmadığı için biz çalıştırmıyoruz. Ee, ayrıca bu oyuncakla birlikte bize üç tane şöyle araba geldi.
Bir kırmızı araba, iki mor araba, üç turuncu araba. Bu arabaların özel bir, özel bir durumu var. Nedir bu özel durum? Uçlarında mıknatıslar var. Şu şekilde arka arkaya yapışıp üçü birden gidebiliyor. Çok güzel arabalar, gerçekten çok sevimliler. Hop, hop. Şimdi arabaları garajdan kaydıralım. Bu garaj oyuncağıyla oynamayı bir buçuk yaşında falan çok seviyorlardı. Ne yapıyorduk? Şurada arabayı buradan koyuyoruz. Hop. Aşağı geliyor. Sonra hayali oyunlar, işte arabayı koyuyoruz. Krikoyu kaldırıyoruz. Şuradan kalkıyor. Arabayı tamir ediyoruz. Araba çık çık tamir oldu. Hemen aşağı çıkalım. Hop. Araba rampadan çıkacak. Hadi çıkalım çıkalım çıkalım. Rampadan çıkardık. Asansöre bindirelim arabayı. Hadi bakalım asansörden inelim. Asansörden indi araba. Hadi garajın kapısını açalım. Evet. Aşağı indik. Garajdan çıktık. Arabamızı yıkayalım. Yıkama istasyonu bu tarafta. Arabamız yıkanıyor. Yıka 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 yıka. Arabamız yıkandı. Yıkandı. Çocuklar bunu o kadar oynadılar ki şuraları hep söküldü. Burada da bu oklardan vardı. Zaten çizmişler, karalamışlar, görüyorsunuz bayağı bir. O kadar oynandı yani, eskiliğini gösteriyor. Arabamıza benzin koyalım. Arabamızın lastiklerini şişirelim. Bu şekilde farklı oyunlar oynuyorduk biz. Ee, şu an üç yaşına geldiler. Hala severek oynuyorlar. Hatta şuradan başka, şu rampadan başka arabaları da e, kaydırıyorlar. E, helikopter pisti var. O, hani oraya işte helikopterler inebiliyor vesaire. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Tavsiye ederim. Hani çok fazla böyle Montessori tabii o tarz bir oyuncak olmasa da hayal gücü oyunları için ben çok faydalı buldum bu oyuncağı. Rampası, yıkama istasyonu, asan, e, garajın ikinci katı, garajdan aşağı iniş yolu, sütunlar, kriko, asansör. Yani benim çok hoşuma gitmişti. Hani ben <laughs> bu yaşımda ben bile oturup oynadım bu oyuncakla. Ee, imkanınız varsa bu tarz bir oyuncağı alabilirsiniz. Ee, özellikle Plastiğinin çok kaliteli olması, toksik boya içermemesi beni çok cezbetmişti. Arabaları da çok tatlı. Markasını hatırlamıyorum ben bunun ama E L C sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurada yazıyormuş zaten. Gözümün önünde markayı göremiyorum. Markası şöyle göstereyim. Markası E L C. Bu şekilde sevgili anne. E, bu oyuncağı e, gerçekten çok severek oynadıkları için, hatta bir süre bunu zıplama rampası olarak da kullandılar. Böyle üzerine çıkıp aşağı atlıyorlardı. Şu, şunun üstüne bile çıkıyorlardı helikopter pistinin, ama zamanla geçiyor. Hayal gücü oyunları oynamaya başladıkça, hayal gücünü geliştiren açık oyun, uçlu oyunlar oynamaya başladıkça e, o tarz şeyleri bırakıyorlar. Tırmanmayı, zıplamayı. E, gerçekten akılda kalan, en çok akılda kalan oyuncaklardan biri oldu bizim için. Bu yüzden paylaşmak istedim. E, ne kadardı? Yanılmıyorsam Türk lirasıyla e, dört yüz liraya yakındı o zaman. Öyle hatırlıyorum ben. Yanılabilirim de. Ee, tabii bu hani tanıdık biri getirdi yurt dışından. Gümrük vergisi vesaire hani olmadı. Hediye gibi geldi bize. Ee, yani onun bize bir şey oldu. Getiren kişinin bize bir e, hediyesi oldu bu getirme taşıması. Evet, umarım sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Sevgiler.